İşte bu ya.
Can selam.
Ya Türkiye'ye dönüş yiyip dayak yeme sebebimsin biliyor musun?
Geldin kuşum.
Ee, Ceyda Hanım ne yapıyorsunuz bu arada?
Kedim yaptı.
O ne ya? Kedi mi yaptı?
Hmm, bak yatıyor arkada şu an.
Valla. Kanka kedi niye oraya saldırsın ki yani?
Kucağıma alıyorum ya, ayak parmağı yeni veterinerden gelmişim.
Kedi mi çizdi, Berkecan mı çizdi? Ha?
Ben Berke merke bilmem. <laughs> Kedi çizdi işte.
Lan bazen lan kedi bile bizden iyi takılıyor ya. Vallahi var ya. Harbi kedi mi olsak acaba? Kedi ne kadar?
Miyavla bakayım.
Hadi lan oradan.
Sana da geçmiş olsun o zaman.
P K atıyor muyuz? Cezalı.
Ben oynamıyorum.
Neden?
Fakir değilim çünkü.
O zaman hediye kutunu kapat.
Üfni herkes aynı boku söylüyor. Türkiye'de ezberlediniz mi bunları?
Aynı boku söyletme o zaman. Fakir değilsen hediye gelirini kapat.
Kapat lanet olsun.
Peki.
Kapat.
Aynı boku duymak istemiyorsan.
Ay, Sait seni çok özledim o.
Rodi.
Ben seni özledim aşkım. Nerelerdesin? Orası.
Mehmet. Ne oluyor? Nereye bakıyorsunuz?
Sait kaç yaşındasın?
Ee, şey e,
Güzelleşiyorsun ha her gün.
Ay teşekkür ederim.
Bakın Harbiden.
Teşekkür ederim. O senin güzel bakışların.
Ya üç kırmızı tuborg içtikten sonra seninle takılırım ben. Ne oldu?
Arkadaşlar ne güzel de laf sokuyor ya. Vallahi helal olsun ya.
Üç kırmızı tuborg'dan sonra gerçekten görüşürüm. Bak ciddi samimiyetimle söylüyorum.
Yine oturttu lafı ya. Vallahi reis yapıyorsun sen bu sporu ya.
Allah Allah. Ne lafı ya? Ne lafı abi ya? Ne lafı ya? Neyse. Tamam Rapunzel'cim kendine iyi bak, seviyorum seni.
Sen kendine çok iyi bak. Bu arada gözlüklerin çok güzelmiş. Çok yakışmış.
Sesim geliyor mu?
Ee, evet. Ee, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, dışarıdayım. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi ben de. Ee,
Son on bir dakika kaldı.
izliyor muydun yayını?
Evet, izliyorum.
Hediye. Hediye Life Fest mi attın, gül mü attın?
Ya ikisini de attım.
Hmm, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, aynı devam. Şey, sıcak su torbası patladı da üstümde. Bayağı acile falan gittim geldim, olaylar oldu. Şimdi daha iyiyim ama.
Artık yayın açmayacak mısın?
Yani önümüzdeki günlerde açabilirim ama daha kesin değil.
Hmm, ne yapıyorsun? Neredesin şu an? Çok geçmiş olsun bu arada. Çok ciddi bir şey değildir umarım.
Teşekkür ederim. Yok, e, sadece pansumana gidiyorum arada geliyorum. Öyle.
Hmm.
Çok ikinci derece yanık.
Kaç?
Çok aşırı kötü değil yani. Üçüncü derece falan değil.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Heyecanlı mısın?
Dışarıda ne yapıyorsun bu saatte? Onu bırak, Life Fest'i bırak şimdi ya.
Şey bir şey almam gerekiyordu da bir beş dakika dışarıya çıktım. Alıp geri eve geçeceğim.
Hmm.
Öyle.
Nana ne yapıyor?
Nana evde her zamanki gibi. İyi.
Güzel.
Evet. Öyle yani.
İyi, ne zaman gidersin eve? Git artık, saat geç oldu ya.
Tamam. Geçiyorum şimdi eve. Sonra belki tekrardan bağlanırım. O zaman kendine iyi bak, olur mu?
Dur ya, yeni gelmiştim. Nereye gidiyorsun ya?
<laughs> Git deyince bilemedim.
Bir beş dakika. Yok yok git demedim. Hani eve git diye yayında kalmıyor.
Tamam. Gidiyorum.
Hmm. Nasıl alışabildin mi uygulamaya?
Yani pek e, çok fazla alışamadım ama alışmaya çalışıyorum. Bir yirmi dakika falan yayın açıyorum ya da bir yarım saat açıyorum. Çok açamıyorum.
Evet.
Zamanla daha iyi olur diye düşünüyorum.
Tabii zaman zamanla a- alışacağını düşünüyorum. Ya da alışamazsan da alışamadın deriz canım.
Yayın yapacağım diye bir şey de yok.
İnsanlar şimdi yani her izleyen insan e, bizleri, kendi adıma da konuşuyorum mesela. Her beni izleyen insan e, beni seviyor diye izlemiyor yani.
Evet.
Evet, o o psikolojiyle yayın yaparsak e, daha da anlayabiliriz uygulamayı.
Yani, yani belki yarın e, bir yarım saat falan açarım ama kesin değil, söz vermiyorum.
Ya işte yarım saat sanki Counter oynuyoruz gibi yani. İnternet kafeye girip Counter oynuyoruz gibi yarım saat zaten yayın açtım on dakika merhabalaşıyoruz zaten yarım saat.
Doğru. Bakalım zamanla dediğim gibi belki her şey daha iyi olur inşallah.
Gündüz gündüz aç. Gece burası karışık oluyor.
Evet. Doğru.
Gece burası karışık oluyor. Bir dakika. Arkadaşım. Efendim. Lan kapat lan. Kapat lan kapat. Özür diliyorum ya arkadaşım. Şeyden.
Hiç önemli
Maliyeden ya memur.
olabilir. Ee, görüntüyü ben nasıl açabiliyordum?
Kendi üzerine tıklayıp kameranı açtığında açsan iyi olur.
Tamam, göreyim bakalım. Hmm, bakalım yapabildim mi? Bir dakika.
Evet. Aa, bayağıdır görmüyorduk vallahi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin valla. Gece güneş oluyor mu ya?
Yok, ışıklar var. Işıklandırma var.
Hmm, şahanemiştim.
Burada bir bayağı yağmur falan yağdı Uşak'ta. Orada havalar nasıl?
Burası da yağmurlu. Alo. Lan kapat lan kapat. Kapat lan git lan.
Pardon, özür dilerim. Ee, Chat sadece Life yolluyoruz. Life bitti mi? Daha beş dakika var.
Var, son altı dakika.
Adımın son altı dakika. Adımın yanındaki e, kalbe tıklayıp üye olursanız ve hiç Life yollamayanlar yollarsa daha fazla puan yazıyor dostlarım. E, marketten ne aldın?
Ee, şey, daha alacağım daha doğrusu. Soda falan alacağım. Öyle içecek bir şeyler almaya gidiyorum.
Anladım. E, Nana'ya hangi mamayı kullanıyorsun?
Ee, Pro Plan diye bir mama var. Onu kullanıyorum. Onu yedikten sonra bayağı kilo aldı bu arada.
Kilo mu aldın?
Evet yani güzel mama kullanınca sağlıklı bir şekilde kilo alıyorlar.
Garfield gibi olmuştur ya.
Aynen. Ama iyi şimdilik bakalım. Heyecanlı mısın Mehmet? Son beş dakika.
Yo bakmadım puan ne durumda dostlar? Aa, kaybettik herhalde zaten. Kaybettik de önemli değil şu an pek.
Gerçekten mi?
Ya kaybettik dedim, ikinci olduk yani. İlk iki kazanıyordu zaten.
Hayırlısı neyse senin için o olsun inşallah.
Tabii ki de her şeyin her şeyin hayırlısı yani. Chat, adımın yanındaki kalbe tıklayıp üye olabilirsiniz. O zaman daha çok puan veriyor.
Ben gideyim artık Mehmet. Kendine çok iyi bak. Annem evde bekliyor beni çünkü.
Hadi ya, annen yanına mı geldi?
Aynen yanımda şu anda. üç dört gündür yanımda kalıyor.
Evet.
İçecek bir şeyler yoktu evde. Onu almaya çıkmıştım. Sakat bacakla.
Selam. Efendim?
Sakat bacakla diyorum. Böyle biraz yürümek de zor oluyor.
Evet, çok. Oğlum yavaş lan! Ee, çok geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak olur mu? Tekrar olmadı bağlanırım.
Ee, sen de selam söyle annene, ellerinden öperim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Oğlum bu yedi yedi anam atam olsun işe yarıyor ha. Ne oldu lan, dur kamera mamera bozuldu bir. Bu yedi yedi harbiden işe yarıyor lan birader. Bir gece ansızın gel. Beni gö...
Bilbil Allah Allah. Nasıl?
Bilbilo koçero bilbilo bilbilo haribo bilbilo bilbilo lo.
Orucumu bozacağım ya. Vallahi oruç gidecek.
Ulan bu Nur da ayağa kalktı. Bulaşık makinesi gibiymiş.
Nasıl oynanıyor ya?
Beyler Vileda Nur yazmayın. Vileda Nur yazmayın.
Allah kahretsin. Hadi oynat Onur oyna. He.
Oğlum bu nasıl topar lan? Hadi devam devam.
Beyler bu galiba gerçekten topal.
Hadi Nur, düğün salonuna gideceksin bir günde buzda. Hadi hadi.
Aa, parmaklayın, yapılan cezaları görüyorsunuz lütfen.
Oldu mu? Yeter ya.
Ali Bey sağ olun Ali Bey.
Vallahi yeter.
Parmak imdat.
Nur baga girmiş gibi oynadın ha.
Ne yapayım?
Nur çok güzeldi, bravo.
O kadar yapabiliyorum.
Ben seni Mustafa Erdoğan'la tanıştıracağım.
Ben de seni Anadolu Ateşi'ne yaz.
Mustafa Erdoğan'la tanıştıracağım. Sultan of the Dance. Evet,
O kadar
Ana, Ana,
tebrik ediyorum.
yapabiliyorum.
Gülben Ergen'in kocası.
Anadolu Ateşi'ne yazdıracağım ben de.
Evet, şimdi Fatih.
Genç çocuksun, alırsın. Chat çift tıklayalım. Günaydın, günaydın, günaydın. Hoş geldiniz.
Niye sen kaç yaşındasın Marul abi?
Hoş geldiniz. yirmi iki.
Tamam ben de yirmi dört. Aa sen Z kuşağısın.
Aynen, ben Z kuşağıyım.
Tamam.
Şimdi Y, Y olacağım. Şimdi Y olacağım. Günaydın Meryem.
Hadi bakalım.
Hoş geldin. Meryem geldiyse tamammış. Adil Düzen, Eren Bey sağ olun. Esra Hanım teşekkürler.
Hadi bakalım.
Ekranlara çift tıklayalım.
yirmi dokuz yaşında. E ben de yirmi beşim arkadaşlar. Aramızda pek bir şey yok.
Eyvallah, eyvallah.
Marul abi askerliği nerede yaptın?
Erzurum Aşkale.
Valla. Kaça kaç?
Oltu tesbih.
Kaça kaç yaptın?
doksan dörde iki.
Valla.
Sen bugün reklamını izledim senin.
He, güzel miydi?
Ali Bey villa reklamı abi. Abi Azerbaycan'a geldiğinizde bakıyor, buraya mutlaka gelin. Sanki her gün Azerbaycan'a gidiyor millet orada.
Sen gelmiyorsun abi, herkes geliyor.
Vandetta teşekkür ediyorum Vandetta.
Sen gelmiyorsun. Gelen çok var yani.
Abi bakın. Bak. <laughs> Abi buraya geldiğinizde mutlaka uğrayın. Hadi sizi gezdireyim. <laughs> Çift tıkla. dört bin puan.
Ee, ne kadar komik.
dört bin puan. Gül diye yapmadım Furkan. Bazı taklitler güldürmez zaten.
Abi şu
İzle şimdi. Abi dört bin puan. Hiç inanmadım.
Ha, hayır, günaydın yazıp gidiyor.
Hiç inanmadım. Taha Etin gel. Bu yayını terk et Taha. Çık. Kim bilir nerede, hangi masada beni mezeliyorsun şu anda. Git.
İstiyorsanız eldiven atabilirsiniz.
İğrenç adam.
İki tane var ya Çeto, at bir tanesini.
Kim bilir hangi masada bu da TikTokçu oldu deyip dalga geçiyorsunuz benimle. Git buradan.
Aslan teşekkür ederim. Çeto duydun mu Çeto?
Sefa. Dada varken ben